Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsun?
İyiyim Allah'a şükür. <laughs>
Neler satıyorsun? Amca bir çekil oradan ya.
Domates satıyoruz, yoğurt satıyoruz, domates satıyoruz sana.
Nasıl domatesi pahalı diyorsunuz ya? bir lira diyorlar.
Pahalı değil.
Değil mi?
Ortalık öyle.
Organik mi bunlar?
Hayır. Hayvan gübresiyle ekiyoruz biz. Or organik ne, ne diyorlar bilmiyorum ben.
Organik iyi bir şey ya.
Öyle mi?
İyi de organik de.
Organik diyeyim hadi.
Organik bunlar da. Bir, bir bağır bakayım de.
Evet. Organik bunlar.
Gel vatandaş, organik domates. Kaç yaşındasın?
Ben mi? <laughs> elli beşime girdim.
elli beş. Çoluk çocuk?
Üç tane kız gelin ettim, bir tane de oğlum var.
Dört çocuk.
Evet.
Torun var mı?
Var bir sürü. <laughs> Hep ikişer tane var.
Kaç tane? O zaman sayalım mı?
Oğlumun daha bir tek.
iki, dört, altı, yedi.
Konuşup dökme kız, yeter gayrı. <laughs>
Ne diyor?
Ay yeter diyor. <laughs>
Buradan çocuklara selam söyleyeceğim. Televizyon, kameraya bakarak selam söyle çocuklara.
Kızım ne var, Ankara'da oturuyor.
Bir selam söyle, kameraya bak, tam oraya bak.
<laughs> Ne, ne diyeyim?
Söyle adlarını.
<laughs> Ayşen, Gülşen, Zehra.
Ne kızların adı? Ayşen, Gülşen, Zehra, ananız size selam söylüyor.
Ayşen, Gülşen, Zehra, Mehmet.
Mehmet sana da selam söyledi. Domates istiyorsanız gelin alın diyor.
Veriyorum, veriyorum. Verilmez mi çocuklarıma? Ben onlarsız yiyemem. <laughs>
Para gönderiyor mu onlar, onlar mı sana gönderiyor?
Benim herifimin emekli yetiyor parası bana. Onlar kendine baksın.
Sen gönderiyor musun para onlara?
Oğluma veriyorum.
Niye kızlara vermiyorsun da oğlana veriyorsun?
Ha, ilin oğlanları baksın.
E, oğlana da elin kızı varsın.
<laughs> Bak onlara da veriyorum. Duramıyorum. Vallahi veriyorum.
Sen var ya sen.
Veriyorum, inan veriyorum. <laughs> Verilmez mi? Onlar için ben bu dünyada yaşıyorum. <laughs>
Kızlar görüyor musunuz? Oğluna para veriyor, size vermiyor. Elin oğlu diyor damatlara ama elin kızını kendi kızı gibi kabul ediyor.
Yeğenlerim de iyi. Allah'ıma şükür. Gelirler annedirler, sorarlar halımı hatırımı.
İyi, hadi kolay gelsin.
Ben onları da seviyorum.
Evet, damatlar dış kapının dış mandalı sevgili seyirciler. Benim kayın benim kayınpederim, kaynanam da öyle bakıyor.
Yok yok seviyorum onları da.
Dış kapının dış mandalı biz damatlar. Ne yapalım, kaderimize razı olacağız.
Evet sevgili seyirciler, Çankırı Müzesi'ni sizler için ziyaret ettik. Yanımızda mü- müze müdürümüz var. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Gülay Şahin. Ee, Çankırı Müzesi'nde müdür vekili olarak görev yapmaktayım şu anda. Ee, kısaca size tanıtmak gerekirse Çankırı Müzesi'ni arkeolojik ve etnografik eserlerden oluşmakta müzemiz. Ee, şu an eski teşhiri burada. İnşallah kısmetse karşıda adliye binası var. Oraya taşınacak. Ee, İnşallah şey zaman restorasyonu bittikten sonra. Bu, e, Çankırı'da ilk müze bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kurulmuş. E, bin dokuz yüz seksen bir yılında da buradaki kültür merkezinin ikinci katına taşınmış e, eserler. Ve burada e, teşhiri yapılmakta eserlerimizin. E, buradaki en önemli ve dikkat çekici eserlerimizden başlayacak olursak fosil kazımız var bizim, çorak yerler. E, Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ayla Sevim kazmakta. E, milattan <laughs> geç Miyosen dönemine tarihleniyor, sekiz milyon yıl öncesine tarihlendiriliyor. Oradaki eserlerimizi de göreceksiniz. Çankırı Müzesi gördüğünüz şekilde e, eski teşhiri, şu anki teşhiri. Yeni binaya geçtiğinde teşhiri yenilenecek, onu söyleyeyim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Evet sevgili seyirciler, Çankırı'da e, program boyunca bahsettiğimiz gibi e, inanılmaz bir tarih var. Bugünkü görüntülerde aktardığımızda arslanların, gergedanların, fillerin, kaplanların yaşadığı bir bölge burası. E, her zaman dediğimiz gibi tarih e, bize emanet, torunlarımızın bize bıraktığı bir emanet olarak biz bunu değerlendiriyoruz ve ileriki nesillere biz bunları taşımaya söz veriyoruz. Evet sevgili seyirciler, şimdi Çankırı'da çamaşırhaneye gidiyoruz. Beni takip edin, bakın ikinci Abdülhamit döneminde yapılan çamaşırhanede neler var. Evet sevgili seyirciler, Çankırı'nın bilinen ilk çamaşırhanesini sizler için ziyaret ettik, görüntüler aldık. Burada da yetkili arkadaşımız yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Kılıç.
Mustafa Bey, kaç yıldır buradasınız?
üç yıldır buradayım.
Burayı bize anlatır mısınız? Buranın tarihi hakkında bilgi verir misiniz?
Burası bin sekiz yüz seksen beş yılında ikinci Abdülhamit yıl döneminde yapılmış. Çankırı'nın en eski ve Türkiye'nin ikinci büyük çamaşırhanelerinden bir tanesi.
Bura ne amaçla yapılmış?
Çamaşırhane, bütün Çankırı'nın halkının çamaşır yıkaması. İşte burada gelip e, odunu falan kendisi getiriyor. Bu kazanlarda suyunu ısıtıyor. Burada çamaşırını yıkayıp kurutmadan alıp gidiyor.
Evet.
E,
Ee, ne zaman restore edildi?
iki bin altı yılında restore edildi. bin dokuz yüz seksen yılına kadar da kullanılmış. iki bin altıda belediye başkanımız tarafından restore edildi, bu hale geldi.
Evet. Peki başka burayla ilgili eklemek istediğiniz bir bilgi var mı?
Burası şu anda e, özel toplantılar ve yemekli toplantılarda falan kullanılıyor.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, Osmanlı döneminde yapılmış bir çamaşırhane burası. Vatandaşların e, kendi imkanlarıyla odunlarını getirip burada hem e, kadınlar çamaşırlarını yıkıyorlar. E, şu anda bize göre belki ilkel gelebilir ama o dönem için çok ciddi bir avantajmış vatandaşlarımız için. Devletimiz Osmanlı vatandaşın rahatlığı için her şeyi düşünmüş. Evet sevgili seyirciler, yemeklerimize tat veren tuzun birçok özelliği var. Biz de bunu burada keşfettik. Şimdi yanımızda e, tuzla yapılan birçok ürünü yapan firma yetkilisi var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Emre Karaca. iki bin altı yılından beri Çankırı'da ilk iş yeri olarak bu işi imalatını başlatan firmayız. Ee,
Burada tuz ne işe yarar? Özelliklerini ilk önce bir öğrenelim. Biz sadece yemeklere kattığımızda lezzet alıyoruz. İnsanlara tadın tuzun yok deniyor. Ama tuzun birçok özelliği burada var. Tuzun özelliklerini bir alalım sizden.
şimdi şöyle anlatayım ben size. Tuzun özellikleri yemeklik sofra tuzundan e, başlayarak anlatayım. E, şimdi önceden e, hep e, tuzlar, kaya tuzu olsun veya başka bir yerden elde edilen sudan elde edilen tuzlar olsun. E, bir rafine işleminden geçmeden hazır kırılarak farklı yöntemlerde, değirmenlerde hazırlanıp önceden soframıza böyle gelirdi. Ve hiçbir katkı maddesi katılmazdı. Şu an mesela içerisinde e, rafine tuzların içerisine alüminyum silikat denilen kimyasal bir malzeme katılır. O da tuzun tane tane durması ve tuzluktan akabilmesi, nem çekmemesi için kullanılan bir madde. Ama işte bunun bazı zararları var. Mesela tansiyon hastalığına etkisi vardır.
Alzheimer hastalığına sebebiyet veren bir maddedir bu madde. bir gramını tükettiğiniz zaman vücudunuz yirmi üç gram suya ihtiyaç duyar ki bu e, alüminyum silikatın vücuttaki bu zararını vücuttan atmak için. Ama rafine olmamış e, saf kaya tuzu kullanırsanız bir gramına karşı sadece bir gram suya ihtiyaç duyar vücut. Ve mesela tuzlu yediğinizde susamanızın nedeni odur. Bunun gibi aslında rafine tuzun zararına bakarsanız, rafine tuz kullanmayıp e, saf tuz kullanırsanız bu zarardan kurtulursunuz. Özellikle mesela e, doktorlar tansiyon hastalarına falan hani mutlaka tuz kullanması gereken kişilere bunu öneriyorlar. E, bunun zararı olmadığı için.
Teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, ee, tuzun envai çeşit faydalarını arkadaşımız anlattı. Bunlardan hangisine sahip olmak istiyorsanız e, tuzlamba nokta com adresini ziyaret ederek hem orada ürünleri görme şansınız var hem de sipariş verdiğinizde kargo ile evinize kadar teslim ediliyor. Çankırı Belediye Başkanımız Sayın İrfan Dinç'le beraberiz. Başkanım merhaba.
Merhabalar efendim.
Biz iki gündür gez gez bitiremedik Çankırı'yı. Dışarıdan bakıldığında hiç belli olmayan özellikleri çıktı, tarihi dokusu çıktı. Sizin ağzınızdan sevgili seyircilerimiz Çankırı'yı tanımak isteseler neler anlatırsınız?
Şimdi efendim ben öncelikle e, Çankırı'mıza teşriflerinizden dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii ki sizin de ifade ettiğiniz gibi e, Çankırı'mız dışarıdan bakıldığında imajı olmayan, adeta silik sönük bir şehir gibi böyle bir algı oluşuyor. Ama siz de ifade ettiniz, içine girip gezdiğinizde gez gez bitmiyor Çankırı.
Bir de başkanım e, kaleyi restore etmişsiniz. Kale gerçekten muhteşem bir şey ve e, Çankırı'nın sembol ismi Karatekin. Bu konudan da kısaca bilgi verir misiniz?
Emir Karatekin Hazretleri e, Sultan Alparslan'ın komutanlarından, önemli komutanlarından. Sultan Alparslan Malazgirt'i fethedip Anadolu'nun kapılarını Türk milletine açtıktan sonra ki e, Anadolu'nun İslamlaşmasında e, Türklüğün İslam kültürüyle yoğrulup Anadolu toprağında kalmasındaki önemli toplum birimlerinden birisi de Çankırı insanıdır, Çankırı toplumudur. Bu manada e, Malazgirt'in fethinden sonra Sultan Alparslan'ın komutanlarından e, Emir Karatekin Hazretleri Çankırı'ya gelerek Çankırı ve Sinop'u fethediyor. Kendisinin e, naaşı da Çankırı Kalesi'nde.
Merhum e, Ali İnandık e, belediye başkanımız, eski belediye başkanlarımızdan Çankırı Kalesi'ni zamanında el atmış ve ağaçlandırmış. Orada bir orman e, oluşmuş. E, ikinci olarak da esaslı bir çalışmayı biz yaptık. Allah bize nasip etti. Ben de Rabbime şükrediyorum e, Çankırı Kalesi'nin restorasyonunu bana nasip ettiği için, arkadaşlarıma nasip ettiği için biz birlikte yaptık arkadaşlarımızla.
Bir de e, dışarıdan e, Çankırı'ya ziyaret etmek için gelen insanlara neler tavsiye edersiniz? Çankırı'da nereleri gezsinler?
Tabii biz göreve geldikten sonra e, Çankırı'mızda e, ecdadın bize bıraktığı eserlerle alakalı ciddi çalışmalar yaptık. Öncelikle mülkiyeti bize ait, belediyemize ait olan tescilli eserlerin restorasyonunu gerçekleştirdik. Bunların başında Tarihi Çamaşırhane geliyor. Tarihi Çamaşırhane Sultan Abdülhamid'in kendi döneminde yaptığı kadınlarımızın toplu çamaşır yıkadıkları bir mekan. Kadınlarımız orada toplu çamaşır yıkamanın ötesinde, şimdi işte biz belediyeler olarak hanımlar lokalleri falan kuruyoruz. Adeta bir hanım lokali gibi bir fonksiyonu icra eden, hanımların kültürel, sosyal iletişimlerini sağladıkları bir etkileşim merkezi adeta. Bu anlamda e, biz orayı restore ettik. E, orayı Çankırı e, kültürüne kazandırdık. Yine Çivitçioğlu Medresesi var. Oranın restorasyonu yapılmıştı ama biz orayı vakıflardan kiralamak suretiyle orayı dizayn ettik. Orada Ebru kursları, ney kursları, hat rölyef kursları yapıyoruz. Müzik, ilahi dinletileri yapıyoruz. Mekanın ruhuna uygun şekilde e, bu işlevsellik halkımız tarafından da büyük kabul gördü. Yani Çankırı'mızda e, Mimar Sinan'ın kalfası Sadık Kalfa tarafından Kanuni döneminde yapılmış Ulu Camimiz var. Sultan Süleyman Camisi görülecek yerlerden bir tanesi. Yine Selçuklu dönemine ait Alaaddin Keykubat e, döneminde yapılmış akıl hastalarının müzikle tedavi edildiği Taş Mescidimiz var. Buranın asıl fonksiyonu Anadolu'daki ilk Darül Hadis, hadis okutulan yer. Biz geçtiğimiz yıl on dokuz Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ile birlikte bir sempozyum düzenledik. Anadolu'da hadis geleneği ve Darül Hadisler adlı bir sempozyumdu bu. Hadis e, ilim adamları e, geldiler. Buranın Anadolu'daki ilk Darül Hadis olduğunu bilimsel olarak biz kanıtladık. Çankırı'mızın merkezinde olan e, tarihi objelerimiz, Bayramören'de tarihi köprümüz var. Efendim Ilgaz Dağımız var. Ilgaz Dağı Allah'ın sadece Çankırı'mıza değil dünyaya bir lütfu. Orası hala bakir bir yer. Yani çok fazla ellenmemiş, dokunulmamış bakir bir yer. Yine e, Çankırı'mızın Yakın bir köyünde koca meşe var, dört yüz yıllık, çok büyük, on on bir kişi böyle ellerini açarak ancak kucaklayabiliyorlar. Ee, yani değerlerimiz oldukça fazla.
Evet. Başkanım, vermiş olduğunuz bilgiler için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Çankırı Belediye Başkanımız Sayın İrfan Dinç Bey'den Çankırı'yı dinledik. Çankırı'ya gerçekten çok ciddi yatırımlar var. Eğer Anadolu'da bir şehri ziyaret etmek istiyorsanız birinci sırada Çankırı olması gerekir.